Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Martı uygulamasından nasıl hesabı silebilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle burada yapmamız gereken şey Martı uygulamasına giriyorsunuz. Mutlaka kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar diyelim hesabım kısmına bastığınızda hesabı sil dediğinizde hesabı silemeyebilirsiniz uygulamanın kendi şeyinden arkadaşlar. Bunu yapmanız için canlı desteğe ulaşmanız gerekiyor. Burada destek kısmına girmeniz gerekiyor. Şimdi burada girdiğimizde Martı diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hesap ve sorun bildir diyor. Burada öncelikle diyor ki işte hesap ve ödeme demeniz gerekiyor. Kullanıcı hesabı diyeceksiniz. Burada hesabımı nasıl silebilirim dediğinizde burada hayır demeniz gerekiyor ve gördüğünüz gibi çağrı merkezine ara dediğinizde burada hesabınızı sil diyebilirsiniz.